Herkese merhabalar. Yine bomba bir haftayı geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki bölümde İnci Taneleri dizisinde neler yaşanacak? Diğer videolarımda da bahsettiğim gibi arkadaşlar, İnci Taneleri dizimizin reytingleri gayet iyi durumda ve herhangi bir şekilde biz İnci Taneleri'nde bir erken final düşünmüyoruz. Peki Azem'in oğlu yakında diziye gelecektir. Peki Azem'in oğlunu kim oynayacak? Bu konuda çok merak ediliyor. Tabii ki de dizimizde daha önce yer almamış bir karakter olacağını düşünüyorum. Bunu neden söylüyoruz? Çünkü Nehir'de de aynısı olmuştu. Nehir karakterinde de acaba şu kız mı, acaba bu kız mı diye düşünürken bambaşka bir isim çıkmıştı. Şimdi ise Azem'in diğer oğlunda, e, Hande Yücedağ'ın ölümüne sebep olan oğlunda dediğim gibi arkadaşlar, e, diğer oğlunun gelişi e, farklı bir isim olacak. Herhangi bir şekilde dizide yer almamış bir isim olacağını düşünüyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki İnci Taneleri videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.